Nefis bir tarhana çorbası. Bol kekikli, sarımsaklı, zeytinyağlı, güneşte kurumuş tarhana çorbası. Selamlar, hayırlı günler arkadaşlar. Bugün kış aylarının vazgeçilmezi, sağlık deposu, bağışıklık güçlendirici şifa çorbası, Keloğlan'ın da filmlerine dillere destan olan bir çorba tarifiyle geldim. Bütün hastaları ayağa kaldıran bir çorba. Yöremize ait tarhana çorbası. Tarhanalarımı tencereye alıyorum. Benim verdiğim ölçü dört beş kişilik bir aileye yetecek ölçüler. Bizim buranın tarhanası bu. Çerezlik tarhananın küçükleri de oluyor. Ben onları böyle ayırdım, kaplara koydum. Kapaklı kaplarıma saklıyorum. Kuru ortamlarda, serin ortamlarda. Bu tarhanayı ıslatıyorum şimdi. bir litre sıcak suyla ıslatıyorum. Biraz yumuşadıktan sonra ocağa alacağım, pişmeye bırakacağım. Tarhanamı yıkadım. Üzerine bir litre sıcak su ekliyorum. Tarhanam aslında kar gibi beyaz da ışıktan dolayı biraz daha hava kapalı sarı gözüküyor. Bir iki saat böyle vaktiniz varsa ıslatabilirsiniz. Vaktiniz yoksa da direkt ocağa alabilirsiniz. Ben bir iki saat ıslanmaya bırakacağım. Yumuşuyor, daha kolay pişiyor. İçerisine kekik, dövme, e, İç Anadolu'da bizim oralarda yarma deriz. Yarma, yoğurt. Bu kadar. Başka bir şey yok. Katkı maddesi yok. Yazın güneşli zamanlarda bol güneşte kurutuluyor. Dövme kaynatılıyor, eritiliyor bir güzelce. İçerisine yoğurt ekleniyor, kekiği ekleniyor. Bu şekilde kurumaya bırakılıyor, çiğlere serilerek. Ben de çorba için ıslattım. iki saat ıslamaya bırakacağım. Daha sonra çorbasını yapacağım. Vaktiniz yoksa hemen ocağa da koyabilirsiniz. Tarhanam iki saat boyunca ıslandı. Şöyle bakabilirsiniz. Hamur gibi yumuşamış bir güzel bir şekilde. Şimdi ocağa alacağım. Kaynamaya bırakacağım. Yarım saat böyle kaynayınca eriyor güzelce. Çorba kıvamını alıyor. Dileyen blenderdan geçirebilir. Ben geçirmiyorum. Üzerine haşlanmış nohut ekleyeceğim bir çay bardağı. Daha sonra üzerine nane yakacağım yağıyla. İsteyen sarımsak, pul biber de yakabilir yağ ile birlikte. Bir de e, şeyle yapıyoruz, şalgamlı. Onu da isteğe bağlı, şalgamlı da yapabilirsiniz. Onu da ayrı bir günde paylaşırım tarifini.
Bu tane tane olanlar arkadaşlar kekik. Yabancı bir cisim değil. Çorbam kaynadı, güzelce ipeksi bir hale aldı. Şimdi piştikten sonra haşlanmış nohutumdan bir çay bardağı kadar ekleyeceğim. Kaynayan çorbama bir çay bardağı kadar haşlanmış nohut buzluğa koymuştum. Yemeklere çıkarıp böyle pratik bir şekilde kullanıyorum. Çorbam pişti güzelce. Ne kıvamı da bu şekilde görebilirsiniz. Sıcacık, içinizi ısıtacak bir çorba kış aylarında. Sos için cezveye biraz zeytinyağı ekledim. Sosuma bir zeytinyağı ekledim biraz. Bir çay kaşığı nane ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı pul biber ekliyorum. Kızdırıp çorbamın üzerine dökeceğim. Nane ve pul biberini de ekledim. Severseniz damak zevkinize göre sarımsak da ekleyebilirsiniz. Tercih eden koyabilir. Çorbamı beğendiyseniz, videomu da buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle tarifi paylaşmayı ve yorumlarda sizin yörenize ait tarhana çorbası nasıl yapılır bunu bildirmeyi unutmayınız. Bir eksiğimiz varsa yazabilirsiniz. Sizin sevdiğiniz şekilde nasıl yaparsınız bunu da belirtebilirsiniz. Şimdiden Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kışın sıcacık, içinizi ısıtacak bir tarif paylaştım. Umarım beğenirsiniz.